Merhaba arkadaşlar. Padi dalış eğitmeni Burak Değirmenci ben. Gerek Instagram'dan gerek Facebook'tan sizden gelen soruları cevaplayacağım. Birbirine benzer soruları eledim tabii ki. Doğal olarak o soruları da teke düşürdüm. İlk gelen soru, ben dalış yapmadım fakat oğlum dalış eğitimi almak istiyor. Oğlumun yaşı 13, dalış eğitimi alabilir mi demiş. Maalesef Türkiye'deki yerel yasalara bağlı olarak çalışmak zorunda padi ve doğal olarak minimum 14 yaş sınırlaması var. 14 yaşından sonra tabii ki dalış eğitimine başlayabilir. Bir diğer soru, ben cmas 1 yıldız dalıcıyım. Sizinle dalış yapmam için padi dalgıcı olmam mı gerekiyor? Öyleyse ne yapmalıyım? Benimle dalış yapmanız için tabii ki herhangi bir sistemin dalıcısı olma şartınız yok. Halihazırda sertifikanız varsa tabii ki dalış yapabiliriz. Bir diğer soru, halihazırda 2 yıldız dalgıcım ama dalış sırasında dengemi sağlamakta güçlük çekiyorum ve dibe çok fazla çarpıyorum. Ne yapmalıyım? Özellikle ben tabii padi konusuna değinirsek, padi ile alakalı mükemmel yüzerlik uzmanlığı alabilirsin. Toplamda bir gün süren bir uzmanlık ve dalış şeklini, yüzerliğini çok rahat düzeltebilirsin. Önerim mükemmel yüzerlik uzmanlığı olacak. Advanced dalgıcım ama dalış eğitmeni olmak istiyorum. Süreç nasıl işliyor? Bu konuda bilgi verir misiniz? Tabii ki özellikle PADI'den geliyorsanız çok rahat bir şekilde PADI'nin Rescue kursu ve daha sonra da Divemaster kursunu tamamlayarak minimum seviye gerekliliğini tamamladığınızda padi IDC dediğimiz Instructor Development Course, yani eğitmen geliştirme kursuna katılmaya hak kazanıyorsunuz. Tek şart, ilk sertifikanızdan minimum 6 ay süreç geçmesi gerekiyor. Ve eğitmen geliştirme kursuna katıldığınızda bu ortalama 14 gün sürüyor ve bu 14 günün sonunda da PADI'nin yurt dışı examinerlarının yaptığı padi IE yani eğitmen sınavına katılmaya hak kazanıyorsunuz. Eğer sınavı ilk gün teori ve sığ sular, daha sonra ikinci günde açık su becerilerini tamamladığınızda başarıyla eğitmen olma hakkını kazanmış oluyorsunuz. Yurt dışında dalış eğitmenliği yapabilmem için nasıl bir süreç takip etmeliyim? Halihazırda dalış eğitmeniyseniz ve tabii ki padi veya başka bir sistemin eğitmeniyseniz yurt dışında çalışma olanağınız var. Yurt dışında dalış eğitmenliği yapabilmem için nasıl bir süreç takip etmeliyim? Yurt dışında dalış eğitmenliği yapmak aslında herkesin konuştuğu kadar dışarıda, yani kulaktan dolma bilgilere göre çok kolay bir süreç değil tabii ki. Öncelikle Bir dalış eğitmeni olmanız gerekiyor. Ve bu muhtemelen de padi dalış eğitmeni veya işte bir yabancı bir sistemin dalış eğitmeni olmanız gerekiyor. Daha sonra da başvuru yapmanız gerekiyor. Nerede, hangi bölgede, dünyanın hangi bölgesinde dalış eğitmenliği yapmak istiyorsanız o bölgede bulunan dalış okullarına başvuru yapabilirsiniz. Mail yoluyla ya da sosyal medya üzerinden başvuruları mutlaka değerlendireceklerdir. Tabii ki unutmamamız gereken bir nokta var. Siz sadece tek kişi değilsiniz. Yani sizin gibi onlarca hatta yüzlerce dalış eğitmeni yurt dışında dalış eğitmenliği yapmak istiyor. Dünyanın birçok bölgesinden gelerek. Doğal olarak da yurt dışında olan bir dalış okulu da kendine en uygun ve level olarak da en üst seviye eğitmeni almak isteyecektir. Eğer halihazırda kadrosunda eksik varsa tabii. Eğer kadrosu tamamsa muhtemelen kimseyi almak istemeyecektir. Ve bu süreçte sizin eğitmenliğinizin içerisinde neler var onu isteyeceklerdir. Yani hangi uzmanlıklar, kaç sertifika kesmişsiniz, daha önce nerede çalıştınız, kaç dalış okulunda çalıştınız gibi birçok kriterlere maruz kalıyorsunuz. Yani ben dalış eğitmeni oldum, hemen gideyim de yurt dışına çalışayım. Aslında bu biraz hayalcilik olmuş oluyor. Bunun detaylarını daha sonraki bir yayınımda sadece bu konuyla ilgili bir açıklama yapacağım zaten. Çünkü bana en çok gelen soru, halihazırda ben de yurt dışında çalıştığım için uzun süredir bu konuyla ilgili ve ben de bu konuyla ilgili ayrı bir video çekeceğim mutlaka. En sevdiğiniz dalış şekli nedir? Bu bana zaten sosyal medyadan da birçok kez soruluyor aslında. Ben dalışın her türlüsünü seviyorum. Sadece özellik olarak batık ve side mount dalışına daha çok ilgim var. Daha çok eğleniyorum diyebilirim. Öğrencilerinizin çoğunluğunu kimler oluşturuyor? Öğrencilerimin çoğunluğu öğrenciler oluşturuyor aslında. Yani nasıl oluşturuyor, neye göre istatistiksel bir soru mu onu anlamadım pek. Ama bunu daha detaylı sorarsanız mutlaka cevaplayacağım. Uzmanlık eğitimleri ne kadar sürüyor? Uzmanlık eğitimleri PADI'de o hemen hemen bütün uzmanlıklar 4 gün sürüyor. 4 dalış 2 gün sürüyor diyebilirim. Tabii ki bu aldığınız uzmanlığa göre değişebiliyor. Ben derin dalış uzmanlığı aldım ve uzmanlık kursum 1 gün sürdü. Daha önceki bir paylaşımımızda 2 gün sürer demiştiniz. Eğitim sistemleri arası farklılık mı gösteriyor? Dediğim gibi PADI'de birçok dalış uzmanlığı 4 dalış ve hemen hemen 2 gün sürüyor. Doğal olarak derin dalış uzmanlığı da PADI'de 4 dalıştan oluşuyor. Siz hangi sistemin derin dalış uzmanlığı aldığınızı bilmiyorum tabii ama bence bir tekrar kontrol etmeniz gerekiyor. Eğitim ücretleri ne kadar? Bu eğitim ücretleri de en çok sorulan sorulardan biri. Eğitim ücretleri bölgeye ve okula göre değişebiliyor. Doğal olarak şu anda net bir fiyat vermem çok doğru olmaz. Eğitmen kurslarınızı sosyal medyanızdan takip ediyorum. Bu kurslar ne kadar sürüyor ve katılım koşulları nelerdir? Biraz önce bahsetmiştim zaten ve yine bahsedeyim. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Halihazırda Son yaptığımız IDC'den, yani eğitmen geliştirme kursundan da çektiğim görüntüler var. Onlarla birleştirip detaylı bilgiyi vereceğim mutlaka. Ama ortalama bir eğitmenlik kursu 2 hafta sürüyor. Ben bir yıldız dalış eğitmeniyim. Eğitmen kurslarınızda asistanlık yaparak lisans seviyemi yükseltmek istiyorum. Bunun için nasıl bir yol izlemeliyim? Özellikle cmas bir yıldız anladığım kadarıyla eğitmenisin. Doğal olarak önce bir padi dalış eğitmeni olman gerekiyor ki bu noktada da padi dalış eğitmeni olduktan sonra da belirli kriterleri tamamlaman gerekiyor. Yani minimum MSDT, yani Master Scuba Diver Trainer olman gerekiyor. Bunun için 5 uzmanlık ve 25 sertifika kesmiş olduktan sonra Master Scuba Diver Trainer seviyesine ulaşıyorsun. Ve bundan sonra herhangi bir kurs direktörüne ben sizinle bir staff yapmak istiyorum diyerek önce staff kursunu tamamlıyorsun ve daha sonra oluşturulan eğitimlere, eğitmen geliştirme kurslarında kurs direktörüne asistanlık yapabilirsin. Divemaster kurslarınız kaç gün sürüyor? Çalışan birisi olarak her gün katılmak zorunda mıyım? Arada boşluklar olabiliyor mu demiş. Ben padi adına konuşursam tabii ki padi'de herhangi bir kursu ard arda her gün tamamlamak zorunda, yani her gün gelmek zorunda değilsiniz. Bunu günlere yayabilirsiniz. Bu Divemaster kursu için de geçerli. Padi'deki kurslar performansa dayalı olduğu için doğal olarak kursun ne kadar süreceği biraz da sizin performansınıza dayalı olarak oluyor. Doğal olarak net bir gün ve tarih belirtemiyoruz. Bazı noktalarda, bazı becerilerde takılıyorsanız o becerinin üstünde yoğunlaşıyoruz. Onu tamamen o yerleştirdikten sonra diğer becerilere devam edeceğimizden dolayı halihazırda performansa göre değerlendiriyor. Bunun içinde de ayrıca bir teori eğitimi de var. Doğal olarak e-learning olarak aldıysak Divemaster kursunu, teori bölümünü siz kendi evinizde ya da ofisinizde boş zamanlarınızda tamamlayarak sadece su becerilerine de geliyorsunuz. Biz bana geldikten sonra teorileri tekrar gözden beraber geçiriyoruz ve halihazırda su becerilerine başlıyoruz. Ama ortalama performansı her şekilde rahatlıkla tamamlayan birisi için konuşursak teoriler hariç, teorileri tamamladıktan sonra bir ortalama bir 10 gün sürüyor. Neden padi eğitmenliğini tercih etmeliyim? Yani padi eğitmeni olmak istiyorsan eğer, neden olmak istiyorsan soruyorsan, bu senin tamamen hedefinle alakalı. Ne yapmak istiyorsun, nerede çalışmak istiyorsun, nasıl eğitimler vermek istiyorsunla alakalı. Yani herhangi bir sistemin eğitmeni olman benim için hiç fark etmiyor bana göre. Önemli olan eğitimi ne kadar doğru ve standartlarda vermen önemli. Ama yurt dışı planın varsa ve yurt dışında çalışmak istiyorsan tabii ki padi veya yabancı bir sistemin eğitmenliğini mutlaka almanı öneriyorum. Bir sonraki yayında Dalış eğitmenliğine giden yoldan bahsedeceğim ve dalış eğitmenliği programları, yani IDC'ler ve eğitmen geliştirme kursları nasıl bir katılım sağlanıyor, hangi koşullar aranıyor, kiminle yapılıyor, kimler katılıyor, kaç gün sürüyor ve sonunda neler oluyor, bununla dair tüm bilgileri aktaracağım. Şimdilik görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sevgiler.